Herkese mutlu pazarlar. Şöyle bir yukarı doğru çıkayım bakayım. Şurada mağara gibi bir şey vardı. Ona bakacağım. Evet, bugün hava biraz bulutlu. Yağmur yağacak gibi oldu ama maalesef yağmadı. Şöyle güzel bir manzara göstereyim size. Şu karşı taraf Kös Dağı. Şurası. Yolda maşallah öyle bir aktif ki ben anlamıyorum bir türlü. Bu millet nereye gidiyor böyle? Evet, şöyle bir gidelim bakalım. Şurada bir duvar örülmüş. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Aman aşağıya da yuvarlanmayalım. Böyle bir şekilde. Şurada da zaten bir mağara var ki bir de burada kalmışlar zaten. Gördüğünüz gibi mağaranın ağzı bu şekilde bir insan tarafından yapılmış ki burada kim kalmıştır ne hiçbir bilgim yok. Ama bayağı da yani <laughs> gördüğünüz gibi bayağı bir geniş yani. Bakın şöyle gireyim içeri. Ben şimdi mesela ayağa dikildiğim, bakın daha hala elim tavana değmiyor, o kadar şey geniş burası. Burayı kim yapmıştır? Nasıl yapmıştır bilmiyorum ki burayı biraz şey yapılmış zaten. Biraz açılmış belli. Ama yani kim kalmıştır, ne yapmıştır bilmiyorum ki şurayı zaten gördüğünüz gibi takoz tuğlayla Örmüşler şuraları. Zaten şurada bir kapı çerçevesini görüyorsunuz. Burası dışarısı. Anlamadım. Burayı bir bilene sormak lazım. Burada birileri ya da birisi kalmış. Hatta öyle ki şurada bakın bir şey var. Soba borusu var. Soba da kurmuş dayım. <laughs> Yani ama yani harbiden kalınmayacak gibi de değil. Güzel yani ya. Tam bir şey, mağara yaşamı yapılacak yer. Yani fazla da çok eski de değil gibi aslında. Yani belki 1950'lerde 40'larda yapılmış olabilir. Çünkü takoz tuğla var. Gördüğünüz gibi baca var. Bunu aslında eskilere sormak lazım. Yani dayım da güzel yere tezgah açmış, baksanıza. Oo. Şurayı da sundurma olarak mı yapmış? Nedir? Şu gördüğünüz yeri gösterdim ya, duvar. Ama yani gördüğünüz gibi manzara süper burada. Bir yanda çamlık böyle kaya. Diğer yanda da işte kargı manzarası. Şurada da biraz bir şeyler örülmüş. Taşlar bayağı bir eski. Ve işte gördüğünüz gibi burası da böyle bir mağara. Dediğim gibi içeride bir insan rahatça yaşayabilir. Hatta yani öyle ki bir koltuktu, kanep ya ne bileyim kanep olmaz da böyle koltuk, işte masa, televizyon <laughs> konulur, küçük bir dolap <clears throat> konulur. Çünkü dediğim gibi boyumu aşıyor yani, bayağı yüksek. Bilmiyorum, burasında böyle yapmışlar. Ya bizim memlekette var çok böyle gizemli yerler de. Hatta şu ilerlerde de böyle şeyler var. Mağaralar var yani. Tam var ya, çok da fark edilmiyor ya. Dayım da tam nasıl bulduysa burayı harbiden. Baksanıza şurada ağaçları bakın, ağaçlar gerçekten çok eski ya, belli yani, baksanıza şu yosunlaşmaya, gövdedeki renklere ve duruma bakılınca gerçekten sanki bu ağaçlar sanki bir asırlık varmış gibi gözüküyor. Burası da işte böyle bir yer. Şöyle yukarılara doğru bir bakalım neler var.
Oralar hep kayalık. Evet. Şöyle çıkalım. İşte manzara da böyle. Şöyle ileri doğru gidilebilir ama gitsek mi? Şimdi böyle ileri gidersek bir daha aşağı inemem. Şu yukarıdan doğru, mezarlıktan doğru inmem gerekiyor. Çünkü iniş yok. Şöyle bir gidelim bakalım hafiften. Evet. Dolaşmaya devam. Ya gerçekten enteresan yer ya. Ayağımızın dibinde böyle enteresan mekanlar var. Baksanıza bayağı dik. Yani. Evet. Şöyle gitmeye devam. Yoruldum. Bu ağaç neymiş şöyle ya? Şuna bakın. Bu da bayağı bir eski gibi. Şu kayaya bakın. Şöyle bir gidelim bakalım. Vay be. Buralar neymiş böyle ya? Oo. Alın size manzara. Bayağı yordu. Ama manzara da çok güzel.
Hadi şöyle gidelim bakalım. Evet, bir kafa satısı buldum. <laughs> Evet, bu ne ki ya? Allah Allah. Milattan önce kaç bin yıllıktır bu sizce? Ne hakikaten neymiş bu ya? Şu öndeki dişleri görüyor musunuz? Bakın. Dişlere bakın. Allah Allah, enteresan. Ben çözemedim ne olduğuna dair. Hadi keçi koyun desek bilmiyorum da şu öndeki dişler ne? Evet. Bir keşfe daha şu an tanıklık ediyorsunuz. <laughs> Ama ne olduğuna dair bir fikrim yok gerçekten. Enteresan. Buraya koyalım o zaman. Burada dursun. Evet. Hadi bakalım. Keşfe devam. Evet. Bir mağarayı daha keşfettik. Evet. <laughs> Ama gördüğünüz gibi bizden önce bayağı bir keşfeden olmuş burayı. Yiyip içmişler hep buralarda. Her zamanki bizim insanın barbarlığı işte. Çöplerini almadan gitmişler. Burası da genişlikte fena değil. Biraz daha diğerine göre ne söyleyeyim? Yani küçük diyelim ama boy olarak, yükseklik olarak iyi yani ayakta duruyorum, yetişemiyorum tavana. Burayı da artık buralar kimler yapmıştır? Nasıl yapmıştır? Bilmiyorum yani. Burada böyle bir yer. Başka da buralarda yok herhalde. Evet, havalar ısındı. Gördüğünüz gibi ağaçlar, bademler çiçek açmaya başladı. Umarım bir don gelmez. Gördüğünüz gibi.
Doğada yeni bir uyanış başladı Cemre'nin düşmesiyle. Şurası gördüğünüz karşıdaki yer bizim mezarlık. Şu kulübe eskiden yangın kulübesi olarak kullanılıyormuş galiba. Benim bildiğim o yani eskiden tabii o gördüğünüz şu kare kare şeklindeki cihazlar televizyon vericisi. Hani o 95'li yıllarda evimize yeni yeni işte 90'lı yıllarda yeni yeni televizyonun geldiği zamanlarda karasal yayınlar işte onlarla aktarılıyordu. Şimdi tabii herkese çanak anten olduğu için onların pek bir hükmü kalmadı. Evet, bugün de böyle bir gezi yapalım dedim. Memleketin her yerinde mutlaka görülecek bir yer var. Yani bir adımınızı atıyorsunuz, ormanın içindesiniz. Bir adımınızı atıyorsunuz, kayaların işte arasında geziyorsunuz. Bizim memleketimiz gerçekten böyle güzel bir yer. Karakise kayalarımız bütün ihtişamıyla yine duruyorlar. Evet, buradan doğru da gidelim. Bayağı yordu bizi bu iş. Ama güzel oldu yine her zamanki gibi. Lütfen videoları her zaman söylüyorum, bir zahmet paylaşın. Bakın izlenme sayılarımız hala düşük. Paylaşın, beğenin, yardımcı olun. Bakın sizler için böyle güzel yerler çekiyorum. Özellikle de büyük şehirlerde yaşayanlar için bu videolar güzel oluyor. İnsanlar ferahlatıyor eminim. Rahatlatıyor. Siz de emeğe karşı biraz yardımcı olun. Destek verin.
Ki ben de sizlere böyle güzel videolar çekmeye devam edeyim. Evet, herkese selamlar, saygılar ve sevgiler.